Hendek Savaşı'nda müşriklerin en güçlü savaşçısı Amr bin Abdüvüd Hendek'i aşıp Müslümanlara meydan okudu. Kimse onun karşısına çıkmaya cesaret edemedi. Hazreti Ali, Peygamber Efendimiz'den izin istedi. Peygamber Efendimiz başındaki sarığı Hazreti Ali'ye sarıp ellerini açıp şöyle dua etti. Allah'ım, Uhud meydanında amcam Hamza'yı gönderdim, geri gelmedi, sen Ali'yi geri gönder. İkisi karşı karşıya geldi, toz bulutu yükseldi, kılıç sesleri yankılandı. Tam o anda Amr, Hazreti Ali'nin yüzüne tükürdü. Hazreti Ali bir an geri çekildi. Tozun içinden çıktı. İçini yokladı. Nefsini susturdu. Ve yeniden toz bulutunun içine daldı. Çünkü öfkesine yenilmek istemedi. Eğer o an öldürseydim, nefsim için olurdu dedi. Bir süre sonra Hazreti Ali'nin tekbir sesi duyuldu. Allahu Ekber ve Amr yere yığıldı. Peygamberimiz o gün şöyle dedi. Ali'nin bir darbesi ümmetin ibadetinden daha hayırlıdır.